Gaddar'da geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Dağhan içi zehir dolu iğneyi Korkut'a enjekte etti ve Korkut gerçek acıyı son sahnede hissetmiş oldu. Yeni bölümde bu sahnenin devamında Korkut ölecek mi? Dandun Mesut'un asıl sırrı ne? Gaddar erken final mi yapacak? Birkaç bölüm içinde diziye dahil olacak olan Ekber'in oğlu Salih dizideki dengeleri değiştirecek mi? Bu ve bunun gibi soruların cevaplarını bu videoda açıklayacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Geçtiğimiz bölümün son sahnesinde Korkut'un elinden kurtulan Dağhan, Korkut'un peşine düştü ve Korkut'a ölümcül zehri olan iğneyi Korkut'un koluna enjekte etti. Ancak Korkut acıyı hissetmediği için ilk anda hiçbir şey anlamadı. Korkut tekneyle kaçarken iğnenin etkisini hissetmeye başladı. Bununla birlikte Korkut karakteri diziye veda etmiş oldu. İbrahim Çelikkol diziye konuk oyuncu olarak dahil olduğu için Korkut karakterinin ömrü azdı ve diziye ayrı bir renk kattıktan sonra diziye veda etti. Korkut'un veda etmesinin yanında birkaç bölüm içinde Leyla karakteri de diziye veda edecek. Yeni bölümde dizide farklı bir toplumsal konu anlatılacak. Önümüzdeki bölümde fragmanda da gördüğümüz gibi Adnan Oktar ve kediciklerine benzer bir hikaye bizlere anlatılacak. Bu senaryoda Batuhan Büyükhacaroğlu'nun canlandıracağı yakışıklı Kod adlı karakter kadınları kandırıp tuzağa çekerek Arif Mübarek'in kurduğu sisteme çekiyor. Önümüzdeki bölümde Dağhan Korkut'un işini bitirdikten sonra Zakkum kardeşlerin sonunu getirdiğinden dolayı Gaddar'ı bırakma kararı alacak. Ancak müdür ve Kurt Arif Mübarek'in kurduğu bu yapılanmayı bozamayınca bu işin tam gaddarlık olduğunu düşünerek Dağhan'ın gaddar olmaya devam etmesini isteyecekler. Diziye dahil olduğu günden beri renkli karakteriyle izleyiciyi güldüren Mesut karakterinin hiç kimsenin bilmediği bir gizemi olabilir. Geçtiğimiz bölümde müdürün söyledikleri bize ilerleyen bölümler için spoiler vermiş olabilir. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde dizinin dengelerini değiştirecek Ekber'in oğlu Salih diziye dahil olacak. Ekber oğlu Salih'i kendisine benzetecek ve onu Enver'den daha çok sevecek, onunla birlikte hareket edecek. Ekber'in oğlu Salih karakterini kimin canlandıracağı henüz belli değil. Ancak ben izleyici kitlesini diziye çekecek, reytingleri yükseltecek bir oyuncu ile anlaşılacağını düşünüyorum. Gaddar final yapacak mı sorusunun cevabına gelecek olursak ben dahil Gaddar'ı izleyen bütün izleyiciler Gaddar'ın cuma günü yerine başka bir günde yayınlansa daha yüksek reyting alacağını düşünüyor. Dizinin şu an için final yapıp yapmayacağı belli değil. Sosyal medyada oldukça yüksek bir kitlesi olan dizinin reytinglerinde artış olmazsa dizi için final kararı alınabilir ya da farklı bir karar ile dizinin yeni sezonunda devam etmesi için karar verilebilir. Yeni bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.